Evet sevgili seyirciler, bugün Vodafone Arena'da çok büyük bir heyecan var. Tribünler birazdan dolacak. Beşiktaş Galatasaray maçının rövanşı, kazanan şampiyon olacak. İki takıma da başarılar diliyorum ve de maçın hakemi Bülent Yıldırım. Evet, dostluk maçı dersem olur. Sabah geceymiş pardon, yirmi kırk ikide hava açık, yirmi dokuz derece. Beşiktaş'ın kadrosu: Zivk, Tierney, Manuel Kennedy, Durnan, Rodriguez, Thomas, Süplen, Quaresma, More, Burnas. Ay pardon, Burns. Galatasaray'ın kadrosu: Clark, Emanuel, Murdoch, Kennedy, Grishma, Watson, Anderson, Boga, Splain, Immobile ve Dakol. Maça şu an çok az kaldı. Ve iki. Hmm, mağlubiyet yüzdeleri azdı. Ricardo Quaresma, Zivk, Luis Zivk ve Tierney Beşiktaş'ın iyi isimleri. Maç başladı. Galatasaray maça başladı. Splain. Splain sakatlandı. Bu nedir böyle? Ya bu nedir diyor antrenör. Zorunlu değişiklik olabilir. Splain'in durumu iyi, o yüzden oyuna devam edecek. Daha birinci dakikada sakatlanıyor Splain. Emanuel. Splain. Güzel pas. Lontraç. Topu alabildi. Lontraç. Orta. Kafa dışarı. Burns. Beşiktaş güzel geldi. Hatırlatalım. İlk maç iki bir Galatasaray üstünlüğüyle tamamlanmıştı. Anderson yükseldi ama topu alamadı. Splain. Burns topu alamıyor. Watson, Immobile. Immobile topu kaybetti. Grishma'da kaldı top. Durnan. Ricardo Quaresma. Quaresma. Ricardo Quaresma. Pası Burns'e. Burns'ten önce Emanuel araya giriyor. Murdoch. Akola ama ilk önce Tierney. Kennedy. Immobile. Immobile gole gidiyor. Immobile şut ve gol geldi. yirminci dakika. Immobile'nin golü. Beşiktaş'ın işi daha çok zorlanıyor.
İşte gol Immobile. Önü bomboş. Şut ve gol. Köşeye bıraktı Immobile. Yine başladı Beşiktaş maça başladı. Thomas. Tierney. Lontrich. Boga, Boga'dan sıyrıldı Thomas. Thomas biraz kötü bir pas attı Burns'e. Burns topu alamadı. Burns'e çarpan top yine Anderson'da. Dakol. Dakol topu kaybetti. Pas Burns'e. Burns. Ricardo Quaresma. Ricardo Quaresma. Enfes çalım. Ricardo Quaresma gitti. Şut ve gol geldi. Ricardo Quaresma. Gol gol gol. İki gol daha atarsa ve gol yemezse Beşiktaş maçı kazanıyor. İşte Quaresma çok güzel çalımlarla gitti. Şut ve gol geldi. Ricardo Quaresma. Ve yeniden Immobile. Watson. Dakol topu kontrol edemedi ama defansta da hata. Immobile'den önce Ricardo Quaresma. More. More. Çok hızlı biri More topu çekti. Pası Burns'e, offside yok dersem yan olur. Offside. Burns offside'da kalıyor. otuz dokuzuncu dakikayı tamamlıyoruz. Griezmann'ın pası kötü. Zivk. Emanuel. More pası. More yine kaptı. More. More. İçeride Quaresma, More. Kendisi vurdu, kaleci çıkardı. More'nin şutu. Quaresma içeriye baktı. Quaresma'dan orta arka tarafa. Burns yükseldi ama kafayı vuramadı. Immobile'den önce almıştı topu Beşiktaşlı defans ama ilk yarı bitiyor. İkinci yarıya Beşiktaş başlıyor.
More. Durnan. Ricardo Quaresma. Ricardo Quaresma. Güzel sıyrıldı. Quaresma güzel çalım. Quaresma şut, kaleci Clark'ta kalıyor bu top. Quaresma güzel geldi. Şut etkili değil. Clark, Splain, Immobile. Immobile kaydırdı rakibini. Immobile. Yine çalım. Immobile şut. Gol mü? Gol mü? Kaleci ve direk. Emanuel şimdi uzaklaştırdı More. More. Sıyrılamadı Anderson'dan. Şimdi Splain. Splain sakat sakat oynuyor. Watson faul yapıyor. Splain'e yapılan hareket faul. Emanuel. Pası Burns'e. Burns'ten önce Emanuel Watson topu kaybetti. Durnan. Ricardo Quaresma. Ricardo. Quaresma topu kaybetti. Immobile. Immobile. Thomas'tan sıyrıldı. Thomas. Faul yapıyor ve sarı kart geliyor Thomas'a. İşte bu pozisyonda Thomas sarı kartı gördü. Orta içeriye Anderson topu kaybetti. Murdoch. Murdoch'un pası Immobile. Top kaybı. Kol dışarıya. Dakol topu kaybetti. Zivk, kaleci Zivk. Kale vuruşunu yaptı Splain. Immobile topu kaybetti. Anderson topu aldı. Immobile, Immobile. Kaleci çıktı Immobile. Kaçırıyor. İkinci pozisyon yine Zevk. Zevk kalesinde devleşti. Ricardo. Quaresma iki gol yeter. More. More. Bir şut daha ve çizgide müdahale. Emanuel. Dakol. Çizgide müdahale yapıyor. Beşiktaş çok güzel geldi. Emanuel. Zevk. Uzun gönderdi Ricardo Quaresma.
Durnan. Burns topu kaybetti. Immobile topa sahip ama o da kaybediyor. More defans arkasına koşuyor. More. Offside. More. More offside'da kaldı. doksan artı bir oynanıyor. Galatasaray bakalım şampiyon olabilecek mi? Galatasaray şampiyon olabilecek mi yoksa bu gol olur mu? Burns. Burns. Şutunu atıyor. Burns vuruyor. Kaleci çıkardı. Ricardo Quaresma. Orta gelmedi ve maç bitti. Galatasaray şampiyon. Galatasaray şampiyon. İçeride kupayı kaldıracaklar. İşte Galatasaray farklı bir formayla sevinmek istedi. Şampiyon Galatasaray, buradan tebriklerimizi iletelim. Tebrikler Galatasaray.